Herkese merhaba, Mustafa Hortum ben. Yeni kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızın ismi M H T V olarak açmış bulunmaktayız. Bu ilk yayınımız. Hepimiz için hayırlı olsun diliyorum önce. Kanal bahis ve futbol, basketbol üzerine olacak. Genel itibariyle futbol maçları yorumlayacağız. Kanalımızın V I P kısmında basketboldaki tüm organizasyonlarla ilgili tahminler olacak. Tabii ki futbol içerikleri ağırlıklı olmak üzere. Kısaca kendimden bahsedeyim. Yaklaşık yirmi beş yıldır bahis yapıyorum. Tabii kendime gurur duymasam da Türkiye'de iddaa yokken iki bin üç yılında geldi yanlış hatırlamıyorsam iddaa. Daha öncesinde ben iddaa üzerine tahminler yapıyordum. Daha önce Utku Eselamos'un Single Bet ve Kazancı Ortak Ol sitelerinde yazarlık yaptım. Bu yazarlıktan sonra şimdi de kendi kanalımı kurmaya karar verdim ve ilk yayınımız bu olacak. Maç tahminlerine başlayalım. Bugün çarşamba. Bugün itibariyle tahmin yaptığım için henüz oranlar açıklanmadı. Avrupa oranlarına göre takribi oranlar üzerinden ben size tahminlerimi sunacağım. Çok fazla değişkenlik olacağını zannetmiyorum. Takribi olarak verdiğim tahminler aşağı yukarı Avrupa oranlarından yüzde yirmi bandından düşük olacaktır. Avrupa oranlarını kontrol ettim çünkü. Buna göre işlem yapabilirsiniz. Cumartesi günü ilk maçımız Sarıyer Manisa. Sarıyer'de hoca değişikliği oldu. Yılmaz Hoca gitti. Yerine Servet Hoca geldi. Servet Çetin. Genel itibariyle defansları çok kötü. Gol yemedikleri tek maç Adana Demirspor maçı. Zaten Adana Demirspor'un durumu da malum. Manisa'nın ise aynı şekilde bahisçi dostu bir takım. Tüm maçlarında gol yediler. Gol atamadıkları bir maç var yanlış hatırlamıyorsam. Bu maça ben karşılıklı gol var tahmininde bulunacağım. Güzel bir tahmin olduğunu düşünüyorum. Cumartesi günü on üç otuz seansında erkenden kazanmak isteyenler değerlendirebilir. İkinci maçımız Brest Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain son dört lig maçında üç kere hata yaptı. Puan kaybetti. Son maçı on eksikle çıktılar. Spikerin dün Du dediği isim aslında Due. Bir tek Due oynadı. Brest'e karşı geçen sene dört maçın tamamını kazandılar ve farklı kazanmışlardı. Bu sene de aynı senaryo olacaktır. Hele ki Ballon d'Or sahibi Dembele'nin dün döndüğünü varsayarsak ben yine Paris Saint-Germain'den farklı bir galibiyet bekliyorum. İsteyen bir handikap alabilir. Ben iki buçuk üstünde Paris Saint-Germain galibiyetini önereceğim size. Üçüncü maçımız Manchester United Brighton. Manchester son hafta Liverpool'a karşı kazanıp çok önemli bir galibiyet elde etti ama bahis açısından son derece güvenilmez bir takım. Karşısında da Brighton var. Manchester'ın defansının kötü olduğunu düşünüyorum. Son maçta Liverpool'a çok pozisyon verdiler. Liverpool atamadı. Özellikle Gakpo'nun bencilliği, üç dört tane topu pas vermeden kaleye vurması, seksen beş ya da seksen altıda boş kaleye kafayla avuta atması Manchester'ın kazanmasını sağladı. Bu sefer işleri kolay olmayacaktır. Ben Brighton'ın geçiş hücumlarını çok hızlı yaptığını düşünüyorum. En az bir gol atacaktır. Ben maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum ama riske girmeye gerek yok. Manchester United Brighton maçına karşılık gol var diyerek güzel bir bahis alabiliriz. Trabzon Eyüp maçı. Eyüp Selçuk Şahin ayrıldı. Orhan Hoca geldi. Orhan Ak geldi. Selçuk Şahin olsaydı maçta ben Trabzon Eyüp maçına alt derdim ama son maçta Kasımpaşa'ya karşı topa sahip oldular. Özellikle ikinci yarıyı tamamen domine ettiler. Trabzon'un da göze hoş gelen bir oyun oynadığını varsayarsak bu maçta üst seçeneğin çok zor olacağını düşünmüyorum. Cumartesi gününden son maçımız Monaco Toulouse. Monaco hocayı değiştirdi bildiğiniz üzere. Son maçlarda da iyi gitmiyor. Son üç maçında galibiyeti yok. Lorient kaybetti. Lorient kötü bir takım. Nice içeride iki iki berabere kaldı ve Angers'le bir bir berabere kaldı. Bence tam zamanı kazanmak için bir buçuk üstünde Monaco galibiyetini değerlendirmek isteyenler, benim aynı düşüncede olanlar bu maçı alabilir. Cumartesi günkü tahminlerimiz bu kadar. Şimdi pazar günkü tahminlerimize geçelim. Buraya kadar yayınımızı beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın diyelim. Pazar günü önereceğim maçlar size Antalya Başakşehir. Başakşehir'den Uğur Hoca'nın tek bir galibiyeti var. O da Karagümrük, ligin en kötü takımı. Antalya'da kan değişikliği oldu ama ben işe yarayacağını düşünmüyorum. Başakşehir'in daha bir komple takım olduğunu düşündüğüm için ve Shomurodov gibi iyi bir forvetleri var. Bildiğiniz üzere Roma'nın başında Mourinho varken ilk transferi Shomurodov'du. İyi bir takım olduğunu düşünüyorum Başakşehir'in. Bir yerde toparlayacak, bir yerde kazanacak. Burada kazanmasını bekliyorum. Muhtemelen oranı bir yetmiş bir seksen civarında çıkacaktır. Bu orandan Başakşehir galibiyeti denenir. Riske değer. İkinci maçımız Galatasaray Göztepe. Galatasaray bildiğiniz gibi Bodo Glimt'le oynuyor. Bu maçın skoru tabii ki maçı etkiler ama içeride ben hata yapacağını düşünmüyorum. Göztepe'nin de mevcut halihazırdaki kapanıp geçiş hücumlarını kovalaması, genelde uzun top atıp geçen sene Romulo'ya atıyorlardı. Bu sene şimdiki forvetlerini atıyorlar. Uzun toplarla indirilen topların yere, yere düşen topları kovalıyorlar. Değişik bir taktikleri var yani açıkçası. Galatasaray'ı zorlayacağını düşünüyorum. Yine maçın iki bir üç bir bandında biteceğini düşünüyorum. Ben burada dört buçuk alt ve bir seçeneğini önereceğim. Eğer isteyenler iki buçuk üst ve Galatasaray galibiyeti deneyebilir ama Göztepe'nin oyunundan dolayı deplasmandaki maçların çoğu alt bitiyor. Bu yüzden bunu pek tavsiye etmiyorum. dört buçuk alt ve bir daha güzel duruyor. Tabii önerim bu olacak ama siz nasıl uygun görürseniz bu şekilde bahis alabilirsiniz. Üçüncü maçımız Wolverhampton Burnley. Wolverhampton'da Fenerbahçe'nin eski hocası var bildiğiniz üzere, Pereira. Bence son maçı olur kazanamazsa. Burnley defans yapıyor. Wolverhampton da esasında defans yapıp geçiş hücumu kovalıyor ama burada topa sahip olup en azından kazanmak isteyecek. Bence son şansları, zaten galibiyetleri de yok. Mutlaka içeride kazanmak isteyecek. Ben Wolverhampton'a son kez güvenmek istiyorum. Bir diyeceğim. Avrupa'da bu maçın oranları yaklaşık iki iki yirmi arasında değişiyor. Türkiye'de de bir seksen civarında olabilir. Ben bu orandan son kez Wolverhampton denemek istiyorum. Son maçımızda pazar günü El Clasico olacak. Real Madrid Barcelona. Şimdi Barcelona biliyorsunuz defansı orta sahaya kadar çıkartıyor. İnanılmaz bir takım. Ön tarafta Rafinha'nın eksikliğini yine hissedecekler ama Yamal geri döndü. Dün itibariyle farklı bir Olympiakos galibiyeti moral bulmalarını sağladı. Son maçta Girona'ya karşı bir önceki maçta ligde e, inanılmaz pozisyon verdiler. Girona dört tane karşı karşıya kaçırdı. Yani iyi bir forveti olsaydı maç çok farklı da bitebilirdi. Real Madrid bildiğiniz gibi ligde ve Şampiyonlar Ligi'nde lider ama burada önemli olan El Clasico olduğu için nasıl oynayacakları üç aşağı beş yukarı belli olan takımlar. Barcelona Girona'ya karşı veya geçen sene Real Madrid'e karşı oynadığı gibi defansı orta sahaya kadar çıkartırsa işlerinin çok zor olacağını düşünüyorum. Geçen sene Mbappe çok offside'da kaldı. Belki maçı hatırlarsınız. Attıkları gol geçersiz sayıldı offside olduğu için. Zamanında pasları atamadılar ama bu sene Arda Güler'le Mbappe'nin şu ana kadar bir iyi uyumu var. Ben burada yine Arda'nın zamanında atacağı paslarla Mbappe'nin gol atacağını düşünüyorum. Yine Arda Güler'in asist ya da gol bahis seçeneği açılırsa mutlaka değerlendirmenizi tavsiye edeceğim. Çünkü oranı ikiden aşağı olmaz. Bu da güzel bir oran. Maç için tahminim de ben burada riske gireceğim. dört buçuk üst diyorum. Muhtemelen oranı iki elli iki altmış civarında olacak. Yani zaten iki buçuk üstüne bir otuz bir yirmi beş civarında verecektir. üç buçuğa da bir altmış verecektir. Ben üç buçuk gol bekleyeceğim. Size diyorum ki dört buçuk gol üstü. Bu maçı tek başına da değerlendirebilirsiniz. Oturup çayınızı kahvenizi alıp güzel zevkli bir maç olacaktır ve bol gollü olacaktır. Ben burada risk alıp ilk yayının en riskli maçı olarak da bunu görüyorum. Şimdilik bu kadar diyelim. İlk yayınımız kusurumuz olduysa affola. Yayını beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın diliyoruz. Şimdilik hoşça kalın. İyi günler.